Bir hayal, bir tutku, bir efsane. Galatasaray. Sarı kalp, kırmızı kalp. 1905 yılında Galatasaray Lisesi'nde Ali Sami Yen ve arkadaşları bir araya geldi. Amaçları, Türk olmayan takımları yenmek ve Türk gençliğini sporda birleştirmekti. Zamanla bu hedef, sadece bir spor kulübü değil, milyonların kalbinde bir sevdaya dönüştü. Türkiye'nin ilk uluslararası başarısı. 2000 yılında UEFA Kupası ve Süper Kupa zaferleriyle dünyaya adını yazdıran bir kulüp. Sayısız lig ve kupa şampiyonluğu, tarihi zaferler ve unutulmaz yıldızlar. Galatasaray, her zaman ilklere imza atan, örnek alınan bir marka oldu. Bugün, sarı kırmızı renklerin etrafında birleşen milyonlarca taraftar, takımına tutkuyla bağlı. Çünkü Galatasaray, sadece bir kulüp değil, bir yaşam biçimi. Ve bu efsane, asla bitmeyecek. Çünkü biz Galatasaray'ız.